Mantolama sıvasını karıştırıyorlar. Vuruyorlar.
Makineyle seçtiriyorlar.
Sürüyorlar fır, fırçayla. Önceden fırçayla sürüyordular. Şimdi nasıl yapıyorlar bilmiyorum.
Üstü boya gibi bir şey ya ya sanki.
Ben bir daha ölçeyim de.
Buzdolabının içine koyduğu köpük gibi var yani.
Ondan.
O da üstüne boya etmişler, nakışlamışlar işte. O şekil. Şurayı unuttun Ali.
Nereye?
Aha şurayı.
Ora basit.
Ora çünkü neden diyeceğim olur ya, köpüğe bir fare dadanırsa belli mi olur?
Yok canım.
Ondan korkuyorum. Şeyin çıkamayacağı yer yoktur.
Farenin mi?
He, damlana.
Tilki şurada köpekler öldürmüş evin böğründe biraderle yaz. Yavru tilki.
Yavruymuş o da, kaçamamış. Çocuk büyük olaydı kaçardı belki. Metreyle arkadaşlar köşesi tek gelsin değil. Bir tarafı zaten iki değil herhalde. Bir tarafı şey oluyor, çarpı.
Köşesi çarptı taraf var ya burası.
He. Borular iyi olmuş mu? Boruların altına da diyorum şöyle. Onu bir bor olacak Muhammed, uzatacağım.
Ya Hatice daha çevre beton atılacak.
Ağaçları atılacak daha biliyorum, şu kenarlara beton olacak daha hiç çok daha ne yaptım. Sıcak değil mi o yanına?
Bura mı?
He.
Sıcak da iyi gene ya.
İyi mi diyorsun?
Birader sabah acayip nem vardı la.
He, o kadar değil. Sabah mı?
He la geldiğimizde.
Dışarıda mı?
He şurada
Ee, bayağı bir.
Baraj kenarı olur o kadar.
Kaç gündür e, iyi esiyordu da rüzgar şey yaptı. Ivılıyordu vallahi, rüzgardan durulmuyordu. Kış günü gibi nasıl esiyordu geçen. Bir üç dört gündür böyle esmiyor. Şeyde gene Muğla'dan Antalya'dan gene iyi diyorsun ha.
Çok iyi. Sıcak olarak çok iyi. Gerçi bir aya orala da serinler.
Seyit şimdi.
Birader
Biraz sonra.
Pazartesi mi gitti Seyit?
bu ay, bu ay e, herhalde her taraf aynı olacakmış yaz sıcağı gibi.
Öyle mi?
E,
Hayırlısı ya.
Yağmur yağsa biraz serinler de kurban olduğum kendi bilir. Yağmur yok. Sular, akan sular hep kesilmiş gördün mü? Çorum'un koca kol gibi akan sular hep gitmiş.
he la doldurduğu çeşmeler hep.
Bana şu kadar yok, bitmiş hep.
Arkadaşlar bir köşemiz daha bitti. İyi. Elinize sağlık. Yapıldı mı bir şeye benziyor. Ali.
Her zaman için.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız inşallah haliniz, hatırınız iyidir. Öğlen yemeği pişireceğim. Ali'yle Muhammed de dışarıda köpükleri yapıştırıyor arkadaşlar. Ben de yemek yapayım dedim, yemeği pişireyim. Bugün ne yapacak diye sorarsanız şöyle yine bamyem var. Bamyemi, domatesimi evde yıkadım. Burada biraz su sıkıntısı arkadaşlar. Bu sıra yine biraz su sıkıntısı olunca her şeyi evde halletmeye uğraşıyor. Domateslerimi çıkarayım şöyle. Akşamdan yıkadım. Arkadaşlar güzelce mi? Domateslerimizi şöyle, soğanlarımızı bir tane şimdi birini aldım, birini bıraktım arkadaşlar. Çakmak. Ya bismillah. Çakmağı şuraya koyayım. Şurada bir şey olmaz. Şimdi soğanın biraz yarısını yemeğin yanına, yarısını da yemeğin yanında bamya'da soğan gider. Arkadaşlar inan yok ekmekle güzel oluyor. Yok ekmeği yaptık. Bir türlü gidip de ne getirebildiğim ne de edebildim. Daha yaptığım gibi yemin olsun orada duruyor. Bakalım inşallah bura bitince. Şimdi öbür evde kırılır neyin diyeyim, belki dediğim gibi şey yaparsak diyeyim, buraya getirek deyin, oraya altına, ekmeği altına salladığımızda o ekmeği biraz kuru oluyor. Üstünde pişirdiğimiz gibi olmuyor. Elden ele elden ele dolaşmasın deyin. Nasip kısmet her şey arkadaşlar, nasip kısmet olmayınca o da nasip o da kısmet derler ya. Birini gettim, birini unuttum arkadaşlar. Bir sefer de az bir salça koyduydum. Bir sefer de salçayı unuttum arkadaşlar. Şimdi domatesin yumuşaklarını hemen şuna.
Arkadaşlar bamya ne yapayım ne yapayım dedim. Bamya acılınca eşkince biraz bamya yapayım dedim. Bir de yanında kulumuz var. İki salkım da doğal organik üzümümüz var. Daha ne olsun. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne diyorsunuz? Sizlerin de inşallah haliniz, hatırınız iyidir arkadaşlar. Vallahi bazen yorulduk, yorucu ama yapacak da bir şey yok. Dananın kuyruğunu yüzdük yüzdük ama biz de yüzüldük bu arada. Gerçekten bayağı bir de yorulduk. Çiğnemeyince ekmek var mı? Yok.
Kolay gelsin.
Sağ ol yengem. Diyorum çiğnemeyince ekmek var mı? Yok.
Yok.
Dananın kuyruğunu yüzdük yüzdük ama biz de yüzüldük yani. Az kaldı. <laughs> Vallahi aynen öyle oldu. Yani kolay hiçbir iş yok. Diyeyim ya. Şey olsa ayakta insan böyle oturuyor oluyor. Şöyle bir mutfağın içinde şöyle uzatacağım. Tahta Ay kapıya bak.
Az kaldı, ona da az kaldı.
Bazen aklımızda kalmadı. Az kaldı az kaldı. İnşallah kışa doğru bir şeyler olur da bilmiyorum mutfak dolabı da <laughs> ecik kalır gibi herhalde. Allah büyük. Rabbim bu atmaz.
Amin.
Şimdi bu arada da arkadaşlar Ali komşularla şey yapıyor. Arkadaşlar komşum gelince yemeğimiz kaldı biraz, muhabbet biraz. Ettik yemeğime, şimdi geri devam ediyorum. Biraz kart verdim. Gelenlere de arkadaşlar çoğunu tarlada oluyorlar, şeyde oluyorlar, bulamıyoruz. Bahçede oluyorlar. Herkese bulamıyor. Çoğunu şeyden, telefondan atıyoruz ama yine de sağ olsun komşum. Ben vereyim deyin. Bir iki kişiye onları verdim. Onlar da Allah izin verirse onlar da başlayacak arkadaşlar yapmaya. Bayağı bir komşumuz dolacak. Evelallah inşallah. İyi komşular. Şu domatesin yumuşaklarından. Domates ne kadar arkadaşlar salçalı olursa gerçekten o kadar güzel oluyor. Ne yapayım ne yapayım dedim. Diyemiyorum bugün de bamya nasip kısmet bamyaymış arkadaşlar.
Oh, arada bir yel essin arkadaşlar. Yel estikçe gerçekten biraz biz böyle derler ya, yelleniyor, iyi oluyor. Domates de güzelmiş arkadaşlar. Kıpkırmızı. Tam melemenlik, melemenlik domatesmiş arkadaşlar. Ufaklama domatesin özü şeyi çok güzel. Kıpkırmızı arkadaşlar, şöyle göstereyim. Orijinal olunca orijinal mi orijinal mi derler. Gerçekten. Kendim biliyorsunuz arkadaşlar, bahçemde böyle domatesimi, melemenimi bol bol ektiydim. Neyse ölmesem seneye inşallah. Ecgedik de olsa kapının önüne şöyle yemelik mi olur, gayrı nasıl olur bilmiyorum arkadaşlar da. Fidanlara şöyle az bir tane su koyayım. Hem şişeyi çalkayım arkadaşlar. Sıcak olunca salça fazla biliyorsunuz durmuyor. Ağır ağır. Aklımdayken limon tuzunu da koyayım da unutmadan. Evde pişireceğim arkadaşlar. Akşam baktım. E, şeyde Polatlı'da çok arkadaşlar da unutuyorum. Ben de kaynadayım diyeyim, bayağı bir limon tuzu almıştık. Bamya eşki ne kadar eşki olursa o kadar güzel oluyor. Salyalanmıyor. Tuzunu da aklımdayken tuzunu da atayım. Keşke bir de cin biberi getireyim arkadaşlar. Cin biberi de olaydı bence daha iyi olur. Domates öyle üç tane. Bamyemi de doğrayayım ağır ağır. Şöyle en ilkin bir baş tane alayım. Arkadaşlar kart bamya öbür bamyeden biraz daha lezzetli oluyor inan ki. Bir de dizlerime fayda etsin diyeyim bu sıra bamyayı varken dedim bolcana biraz şöyle yiyeyim. Yarın bir gün bu kadar bulamak. Ali Gölü köyünde arkadaşlar hepsi bamya, hepsi de böyle su olunca güzel oluyor. Su oldu mu biliyorsunuz her şey var. Su yok mu hiçbir şey yok. Bizimkiler ne ördü sıcakta. Havada baya baya bir sıcak arkadaşlar. Az kaldı ama bizde az kaldı. Şunun birisi biraz yo iyiymiş. Biraz şu mu? Ha, o da.
Bamya'yı Ali de seviyor arkadaşlar. Bamya güzel oluyor. Bamya yeniyor. Eşki eşki acı acı. Biraz iştah açıcı. Yes. Yemiyor. Bir de yuha ekmek olsa işte çok güzel olacak ama bakalım. Arkadaşlar elim iyi olduydu. Suya vurunca mahsetmedim biraz. Bulaşığa bulaşığa suya vurdum. Keşke vurmasaydım. Ali dedi bir şey olmaz Hatice. Kaynar suya vur dedi. Ben de tuttum onun aklıyla vurdum. Suya vurunca da yeniden tekrar biraz acıma oldu elimde. Kabuklandıydı, iyiydi. Bir de mahsetmiyorum kendimi var ya, canım o kadar berk ki yemin ederim. Her şeye var ya şey yapmıyorum yani. Başkası olaydı benim yerimde. Vallahi ağladım o gün, ağladım, ağlamadım değil ama canım o kadar acıdı ki. Biraz onlar gözüme kart geldi arkadaşlar. Biraz daha kart alır. Şu soğanı da yemeğin yanında gider. Soğan. Bu arada su da yok arkadaşlar. Sormayın, sular baya baya kesilmek üzere olmuş. Akan sular o da aşı yapmış. Yağmur yok, yağış yok. Kurban olduğum Rabbim kendisi bilir arkadaşlar. Rabbime karışmak istemiyoruz ama inşallah diyorum ya hayırlı yağmurlarımızı versin. Bunun ağzını da şöyle örteyim. Biraz kaşığın şöyle şeyini domatesi öldürmeyince içinde yeter arkadaşlar. İyi, salçası iyi arkadaşlar. Güzel. Dalsın. Azıcık da bir bakayım şeyin dibinde az da bir acı biber olmazsa olmaz arkadaşlar. Pul biber. Arkadaşlar bamyam pişti. Altını kapatayım. Soğanımı doğradım. Bir tane de kavun vardı. Onu iki salkım üzümümüz var. Bir de ekmek var. Daha ne olsun.
Öğle menümüz de bu.
Öğlen menümüz bu. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı. Her neyse işte.
Unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Kafa gitti gene.